Geldi kalandarcılar. Arkadaşlar, bu akşam 13 Ocak Kalandar. Şu anda Trabzon Vakfıkebir Kilide'de yok.
Aynen.
Ekipte Muhammed Kaydeci, Mustafa Bağırma Haylama, Zeynep Poşet, Torbacı. <laughs> Ben de kelek çalıyorum. Hadi gidelim.
Başlıyoruz.
Hadi. Mehmet amcanın oraya çıkalım haydi. Kar da yağay. Uşaklar seslemeyin, sesleme. <laughs> İsim söyleme yok ha, isim söyleme yok. Lan ne sarıldınız birbirinize? Ne sarıldınız? Üşüdünüz mü?
Gülme, gülme.
Gülmeyin, gülmeyin. Geldi kalandara da annenem yayık çalgayı, yayıktan çıkan yahu.
Tanımadın bizi de.
Acaba mı saklayı da o? Kaç, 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 kaç.
Tanımadı bizi, ben biliyorum.
Tanımadı bizi. Bizden değil o, kaç. Biz. Kaç, kaç.
Kaçın ulan, kaçın ulan. Kaçın ulan, kaçın ulan. Ne oldu?
Fındık mı? Aha, fındık.
Fındığın da kilosu.
Bak doğuşmayın, doğuşmayın. Haydan, haydan. Kalandarcı geldi, kalandarcı. Kapıya gel, kapıya.
Atma türkü atarım, yüreğini yakarım, eski çarıklarımı boğazına takarım.
İşiniz gücünüz film.
Yakalandık.
Yakalandınız. Size dedim ki kaçın oradan dedim size. Kaçın, kaçın.
Kimse bizi tanımadı. Sesim.
Tanımadılar bizi. Kalandara devam ediyoruz. Zeynep, Zeynep sen abi üstten keleği çal. Tamam. Tamam, ben alta gidiyorum. İsim söyleme. Muhammed aynı.
İsim yok, isim yok. Kalandar soğunda, yabancı kaldık sana. Açın siz kapıları, biz geldik kalandar.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ne var ne var ne var?
Hadi saymaya.
Bakalım bakalım.
Geçtik. Ulan vurdum birinin kafasına. Durun durun durun, balığı yiyecektim.
Dur.
Mandalina koymuş.
Ama elim dondu uşaklar.
Sence normal değil mi? Ayağım soğuk.
Soğuk bir kar ya.
Benim elimde
Soğukta zaten kar yağar Mustafa.
Bir daha konuşmayın.
Muhammed kapıyı çal. Kalandarcı geldi.
Ha bu arka gidene serin serinesi, olayım ağabeyime kesesini cezi. Bize bir şey verecek de aklı böyle kesin.
<laughs>
Lan göz gözü görmeyi kapat.
Kapat. Kapat kapıyı kapat.
Eyvallah.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç Muhammed. Muhammed. Mustafa az bir malzeme var onda.
Dur taşıyamam abi.
Poşet var burada. Dur dur. Bakayım. Kalandarcı geldi kalandarcı. Muhammed bu yere gel Muhammed, az daha Mustafa'nın arkasına gel.
Elimi attım denize, geleyim yüze yüze. Ha bu Osman'ımıza da acele verin bize ulan.
<laughs> Kapıyı kaç.
Razı olsun, kapıyı kapat.
Kaç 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 kaç. Muhammed abi buradan çıksana.
Dur ellerimi yıkayayım.
Tamam dön arkana. Kalandarcı geldi kalandarcı. Mustafa oturun aşağı aşağı oturun. Az daha az daha az daha sür bu yana, azıcık daha çubuğu kapıya sürün, kapıya sürün az daha.
Geldik alandara, anam yağık çalgayı, yağıktan çıkan yağı da enişteme saklayın.
<laughs> Müftü. Kaç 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 kaç. Kaçın ula kaçın kaçın kaçın. Kaçma kaçma. Mustafa kaçma. Gel buraya Mustafa.
Durun lan durun. Siz bakamazsınız.
50 attı, 200 de dedim attı, 250.
Egemen sen bugün canlısın, biz almanlık olmayın.
Tüm hızıyla kalanlara devam ediyoruz. Malzemeleri aldık. Devam. Haydi haydi Hacı Murat'ın oraya, Hacı Murat'ın oraya. Haydi kalandarcı!
Geldik geldik. Hacı gittin mi evde?
Panduli araya, panduli. Sesleme. Kemerli olan da kemerli.
Arka cebinde olacaktı.
Cüzdanın içinde. Bir kredi kartı.
Bir de kırmızı renkli. Başında iki. Arkasına da iki tane sıfır.
Çift 0 200 202.
Hacı doldu, leğeni geldi.
Kabul et poşet. Bizi göremezsin, biz kayıp.
Hacının ağzında sigar.
Sesleme.
<laughs> Hacı tanımadın bizi de.
Hacı tanımaz. Biz buranın uşağı değiliz. Tamam.
Kapat kapıyı hacı. Birer şarjör mermi atacak. Kaç. Söyle bir şey daha.
O kadar
<laughs>
Ha, o kadar.
Haydi gidiyoruz hacı, kapat kapıyı.
Haydi abi az bir şey yükledi herhalde, kalkma. Ne gidelim? Niye tabanca kalanlara gidelim?
Arkadaşlar kalanların sonuna geldik. Şimdi aldığımız malzemeleri uşaklarla
20.
toplanacak, pay edeceğiz şimdi. Muhammed Bey, az kaideleri söyledin, teşekkür ediyoruz.
Ne demek ama soğuktan bazılarını unuttum.
<laughs> Kar yağıyor, o yüzden biraz soğuk var, olur öyle şeyler.
Olur öyle şey.
Egemen Bey katıldı sonradan aramıza. Kelekçiz oradan Zeynep oldu. Teşekkür ediyoruz. Malzemelere geçelim şimdi.
Ha ben yok yani.
Oo Mustafa. Mustafa gel buraya. Gel buraya. Çubukçu gel buraya. Çubukçu.
Beni kimse tanımadı.
<laughs> Hadi bakayım. Teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Şimdi malzemeleri bir pay edelim. Bakalım ne var ne yok.
Evet.
Video hakkında bir şey söylemek istiyor musun?
Bir şey daha ne diyeyim size uşaklar? Uzun zaman sonra video çekelim. Zorlan dedik Resul'a biz YouTube videosu çekelim. Ya çeker miyik, çekemez miyik? La çekerik dedim, ha çektik. Nasıl oldu bir yoruma yazarsanız çok teşekkür ederim size.
Başka videolarda gelecek mi?
<laughs> Şimdi aynı dedem gibi konuştum.
Başka videolarda gelecek mi Mustafa?
Başka videolar inşallah gelecek. Siz de bize öneriniz olursa değerlendirmeye alacağız inşallah.
Yorumlara yazalım.
Evet.
Hadi malzemelere bakalım ne var.
Hadi bakalım.
Egemen'le Zeynep de burada. Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi mandalina portakal vermişler.
Bu mandalina portakal suyu.
Burada fındık.
Burada elma mandalina.
Oh, reklama gireyim. Bu ne al? <laughs> Reklama gireyim.
Şunlar abine
Alley reklama gireyim. Limon da var. Ondan sonra fındık var. Ceviz var. Ha, burada elma var.
Elma var.
Elma var.
Baba ben başka bir şey var mı?
Ondan sonra Mustafa'da da birazcık para var.
Orayı karıştırma ya.
Mustafa'da da biraz para var. Para veren de oldu. Allah razı olsun. Kalandar ekibi. Mevaleleri aldınız mı?
Yükledim.
İyi bakayım.
Eyvallah.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, kalandarın sonuna geldik. Bu zamana kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hakkınızı helal edin.
Bir sonraki bir yıl sonra, yani 2023'ün Ocak ayına inşallah nasip kısmet olursa yeniden bir kalandarda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ediyoruz. Allah'ın izniyle beraber görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı
Kalın sağlıcakla.
Hakkınızı helal edin. Hadi görüşürüz.
kalandarlar.
Hadi helal edin.
Hey!